Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm setinden, yeni bölüm çekimlerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Setten paylaşılan muhteşem kamera arkası görüntüleri, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.